Kuran'a göre mezheplere bölünmek haramdır. Allah biz müminleri Kuran'da ısrarla fırkalara ayrılmayın, dağılmayın, Allah'ı birleyenler olarak Allah'ın hanif olan dinine uyun şeklinde uyarmış olmasına rağmen Kuran dışı hüküm arayanlar da ısrarla parçalanmak için ellerinden geleni yapmışlar, hatta bu ihtilaflarda da hayır olduğunu iddia etmişlerdir. Cemaatlerin de birbirlerinden ayrı olmaları ve birbirlerini hazzetmemelerini ayrı ele alsak bile adı konmuş bir biçimde İslam dinini dörde bölmüşler, dört ayrı mezhep, daha doğrusu birbirleriyle tamamen çelişen dört ayrı din oluşturmuşlar. Her mezhep kendi seçtiği hadisleri temel kabul etmiş ve Kur'an'a zıt hükümler vermişlerdir. Buna çarpıcı bir örnek şu şekildedir. Kuran okudukları halde tıraş olanları öldürün. Bu hadisi sahih olarak kabul eden Hanefi, Maliki ve Hanbeli mezhebine göre sakal kesmek haramdır. Şafii mezhebine göre ise helaldir. Sakalın tıraş edilmesi konusuyla ilgili Kuran'da tek bir hüküm bile geçmiyorken uydurma hadis yoluyla böyle bir hüküm eklenmesi şok edicidir. Bu hükme göre Müslüman erkeklerin neredeyse %80'lik bir bölümünün öldürülmesi gerekmektedir. Elbette gerçek İslam anlayışında böyle bir şey mümkün olamaz. Peygamberimizin vefatından çok sonra yaşayan mezhep imamlarıyla doğan bu dört mezhepten ancak biri içinde bulunarak hak yolda olunabileceği nereden çıkarılıyor? Birine göre helal olan diğerine göre haram olduğunda Allah'ın huzurunda hesabı nasıl verilir? Örnek, ben Maliki mezhebindendim, gittim tıraş olan adamı öldürdüm ama şimdi anlıyorum ki katil olup bütün insanlığı öldürmüş gibi olmuşum mu diyecek. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim bir nefsi bir başka nefse ya da yeryüzündeki bir fesada karşılık olmaksızın öldürürse sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Maide suresi 32 diyen güzeller güzeli dinimizde sakal kesiyor diye bir insanın öldürülmesinin mümkün olmadığı çok açıktır. Kuran akıllı olmanın kılavuzudur, yoludur. Kim akıllı olmak isterse Allah'tan korkup sakınsın, onun ipine sımsıkı sarılsın, ayrılıp dağılmasın. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Allah'tan korkup sakınırsanız size doğruyu yanlıştan ayıran bir nur ve anlayış verir. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük fazl sahibidir.